How are you?
Oh, thank you. Good. Oh,
So good to see you in Mardin. It's been 4 years. We've been talking about this for so long.
4 yıl oldu diyor. Bunun için konuşuyorduk diyor. 4 yıldır konuşuyorduk diyor bir araya gelelim diye.
Evet.
It feels good.
Kısmet, dünya çok küçük.
Yeah, the world is very small.
Yes, it is.
Yani yıllarca aradığım hayalime kavuşuyorum burada Hollywood'da. Misafirlerimiz geldi, bir film teklifinde bulundular. İnşallah o film yani önümüzü açar, hayallerime kavuşuyorum ben bundan dolayı yani gerçekten çok mutluyum burada. Yani bir Türk, bir Mardin küçük bir köyünden tam Hollywood'a gidecek, orada bir film çekecek yani. Çok çok Mardin için, benim için yani çok büyük bir şans, büyük bir fırsat. Hem bu filmde bu Yüzüklerin Efendisi'nde oynayan filmin yönetmeniyle çalışacağız inşallah. Bu yani dünyada, Türkiye'de, bütün dünyada yani herkesin izleyebileceği bir film olacak. Bundan dolayı benim için de büyük bir fırsat. Filmin konusu tam olarak bize daha söylenmedi ama bu biraz merak olsun dediler. Biz onunla ilgili yani ben hiçbir haberim yok inşallah. Konusu yani muhakkak insanın ailece oturabileceği bir film olacak.
Mutual friend in Los Angeles, California, that told us about Sultan and let us know that Sultan saw the Butterfly Circus and loved the story. So we quickly got in touch that way.
Bizim Los Angeles'ta Tony adlı bir arkadaşımız vardı. O Sultan'la tanışıyordu. O daha sonra bize bizim çekmiş olduğumuz filmi Sultan'ın seyrettiğini ve çok beğendiğini söyledi. Bunun üzerine de biz onu araştırdık ve ilgi duyduk. Sultan'la ilk tanışmamız o arkadaşın vesilesiyle oldu. Hikaye şöyle, bir tane bir sirk var. O sirkte kolu ve bacağı olmayan bir adam var. Çok ciddi hakaret ediliyor. Üzerine domates filanlar atılıyor. Ve olay da tamamıyla başka bir sirk onu keşfediyor ve ona değer vererekten insani yönlerini ön plana çıkarıp onu sirkinde kullanıyor.
Signed on Mark Ordesky, who is an executive producer on Lord of the Rings, and he saw the short film and he loved it and loved the feature script, and we're very excited to have him on board.
Ya Mark Ordesky adlı Yüzüklerin Efendisi yönetmenlerinden bir tanesi olan Mark Ordesky ile birlikte çalışacaklar. O ana yönetmen olacak filmin. Sultan çok harika bir insan, çok olağanüstü insan ve bunun Hollywood'daki film neticesinde çok ciddi kapılar açacağını düşünüyoruz. Çünkü o filmden sonra çok daha iyi tanınacaktır ve aynı zamanda kendisi de Hollywood dünyasına çok şeyler verecek bir kişilikte, bir karakterde, onun da çok faydası olacağını düşünüyoruz.
Evet, ben yani 5 senedir Guinness Rekorlar kitabındayım. Avrupa'nın bütün yerlerine gittim. Çok sayıda Asya veya Doğu Avrupa'ya gittim. Yani gururla ben her zaman ülkemi, Türkiye'yi, Mardin'i her yere temsil ettim. Bundan dolayı bu Hollywood'da çeken filmi de orada muhakkak ki ülkemi gururla temsil ederim. Bununla ilgili yani gerçekten çok büyük bir fırsat yani. Tam bir yani bir bu Mardin küçük bir köyde dediğim gibi Hollywood'da gidip orada bir film çekecek yani. Çok büyük bir fırsat benim için. Yıllardır ben bu hayaliyle yaşıyordum, bu özlemle yaşıyordum. İnşallah hayallerime kavuşuyorum ben. İlk kez bir kapıdan eğilmeyerek gidiyorum. Tamam, bakalım. Bekle, bekle beni Hollywood, geliyorum.